Evet, bütün kader arkadaşlarıma, kardeşlerime sağlıklı, mutlu, hayırlı günler diliyorum. Şimdi canım abimin ürostomi bakımını yapacağız. Hemen hazırlıklarımızı yapıyoruz. İlk önce şu eldivenlerimizi bir takalım bakalım. Evet. Canım abim, bugün kendini nasıl hissediyorsun?
Şükür Allah.
İyi değil mi? Allah'ım bugünlerimize şükürler olsun yani. Bugünlerimizi aratmasın. Ayın Ekim'in 3'ünde Dünya Ostomi etkinliğimiz var. Ondan önce çekimler olacak tabii ki. Müsait olursa ben gerçi şeyde yayınlayacağım da televizyon çekimlerimiz olacak. Benim belirlediğimiz bir yerde, şu an biz yer şey yapamıyoruz. TRT İzmir Bölge Müdürlüğü ile görüştüm. Onlarla beraber bir farkındalık oluşturacağız. Etkinliğimiz olacak. Oraya da buyurun gelin.
Geliriz ya.
Hı, evet.
Hiç herhangi bir durum olmazsa inşallah geliriz.
Şey yaparız yani. Evet.
Haberleşiriz.
Evet, hemen çöp torbamızı şöyle koyalım. Şöyle. Bu aralarda farkındalık olsun diye şeyler, ürünlere tekrar zam geldi. İşte onlarla alakalı da bir haber yapalım diye şey yaptık. Yani gün geçtikçe hepsi şey yapıyor yani, zamlanıyor. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Hemen benim şey yaptığım 3 tane kremimizi çıkaralım. Yapışkan çıkarıcımız ve kristalin yara bakım solüsyonumuz ve bu da en son sıkacağımız bariyer yapıcı spreyi. Bu ne yapacak? Bir tane cilde tabaka oluşturacak. Tahriş olmayı önleyecek. Ondan sonra ne kaşıntı olacak ne de ciltte tahriş olacak. Hemen halledelim şunları.
Yapışkan çıkarıcımızla flasterlere üzerlerine sıkalım.
Ben yine ekler <laughs> yaptım. Hastaneye gittik dün ya 9 Eylül'e. Yolda bir şey olur diye.
He.
İşte raporu düzelttirdik.
He, ek yapmışsın yani. Evet evet, doğru yani. İşte ne sıkıntı mı vardı? Ben mi söyledim ona sıkıntı şeyi?
Sizde ilk önce çıktı.
He.
Oğlan kardeşime şey yaptım. O da internetten baktı. Yanlış yazılmış şeyler.
He.
Rapor hani hastaneyle ilgili.
Raporlar. İşte.
Direkt asistan yanlış yazmış. Düzeltti. Dün oraya gittik işte. Oradan aradım ben sizi.
Tamam ablacığım. Evet. Bak şimdi buraya yani o kadar kader arkadaşım geliyor. Ondan sonra çok değişik stomalar geliyor. Şimdi kader arkadaşlarımız da görsün bunları. Oradan görünüyor zaten, değil mi? Görünüyor mu?
Evet.
Stomanın ucu. Ondan sonra yani bunu açan hocamın ellerinden öpüyorum. Çok güzel bir stoma açmış, bağırsak açmış. Yani diğerleri mesela içine doğru göçük göçük oluyor. Ondan sonra çukur adaptör kullanmak zorunda kalıyorlar. Yani değişik şeyler oluyor ama babanın şeyini çok güzel açmış. Eline yüreğine sağlık hocamızı. Evet, yara bakımı şeyiyle bu solüsyonumuzla kristalinle bir sıkalım, dezenfektan yapalım. Çünkü 6 saniye içinde ya da 10 saniye içinde bu kendini cilde alıyor, dezenfektan yapıyor. Ne kaşıntılara da iyi geliyor bu. İyi, kıllarımız yok burada etraflarda. Sadece şunlar var, bunları alalım. Ondan sonra şurada bir tane büyük var, onları alalım. Geçenlerde de biz aldık galiba, değil mi? Öyle hatırlıyorum yani.
Evet, evet, evet.
Burada bir tane büyük var, onu alalım. Hem böyle bir solüsyonumuz şey olsun. Hemen kaşıntılar bilmem neler geçsin. Şimdi ileostomiler çok sürekli akıntı olduğu için biraz bakımı külfetli ama tabii ki pansuman esnasında, yani bakım esnasında su birazcık 3-4 saat içmezse o zaman akıntı falan olmuyor. İşte siz ona göre şey yapmışsınız herhalde. Baksan hiç akıntı yapmıyor yani. İnşallah diyelim şöyle, nazar değmesin. Eğer olsaydı da ben şey yapacaktım. Hemen bağırsağın ucuna hemen bir sonda sokacaktım. Bir tarafını çöp torbasına koyacaktık tabii ki. O zaman şey olurdu. Hemen biz tekrar bir daha sıkalım şeyimizi. Hemen kurudu. Biraz daha yapalım. Biraz daha böyle daha bir dezenfektan olsun.
Babamızın bir maşallah şöyle.
Yürümek iyi geldi. Yani
Aa, yürümek tabii ki çok iyi gelir yani. Yavaş yavaş, acele yok yani.
idrarının rengi de açıldı biraz.
Kendisi tabii. O zaten o gözenek yani yürürken insan bütün uzuvları çalışıyor normalinde. Her zaman için yürümek iyidir. Yani yürürken elini kolunu sallamak daha bir faydalı baba. Aklında olsun.
Allah razı olsun sizden. Siz de cesaret verdiniz <laughs> bize.
Tabii ki öyle yani. Ya muhteşem ama 21 yıldır kullanıyorum. Artık benim böyle şeyler konuşmam normal. Yani çünkü ben hepsini hani bir de yani oturup evde beklemiyorum yani. Hani her şeyi deniyorum. Bak mesela ürostomilerde yani akıntı sürekli olduğu için bu etraflar mesela çok şey oluyor. Kader arkadaşlarımızdan mesela gelenlerden yani çok şikayetlerden bir tanesi de biz adaptörümüzü tutturamıyoruz. Niye? Sürekli akıntı oluyor. Aşağısı şey kalıyor. Ya ben diyorum ki ya peçete koyun. Yani kaçı kaç para ki peçetenin diyorum. Koyun. Etraflar kurusun ya da saç kurutma makinesi kullanın. Yani etrafını kurutmak için. Yapın. Ondan sonra yapıştırın diyorum. Ama şimdi tabii tabii peçete koyacaksınız.
Ben peçete koyarak peçete koyuyorum hazırlayasıya kadar.
Ne olacak Allah aşkına yani. Bak. Geldi. Şimdi evet.
Hepsini de sizden öğrendim. Allah razı olsun sizden.
Yani ne demek yani? Yani ben araştırıyorum. Bildiklerimi sadece şey yapıyorum. Sizlere aktarıyorum. Kendi kader arkadaşlarımı onlara. Bak tertemiz, pırıl pırıl. Yani muhteşem bir şey. Gerçekten. Evet. Birazcık kurusun. Biz fazla şeylerimizi aldık. Ondan sonra hemen bariyer yapıcı spreyimizi sıkacağız. O ne yapacak? Hem bu ciltteki şeyi yapışkanlığı artıracak hem de bir streç film, naylon gibi bir tabaka oluşturacak. Onları da hep beraber biraz sonra göreceğiz. Birazcık kurusun. Kuru yere şey yapalım. Bariyer yapıcı spreyimizi sıkalım. Ben bu arada adaptörü bir şey yapayım. Keseyim ben. Nereye koydum?
Ben bizimkini getirmiş.
Ha, sizde miydi?
Yok, ben getirmiştim evden.
Ha, tamam. Hemen bunu da şey yapalım. Şurasını şöyle koyalım. Hemen kurudu. Cilde birazcık yani şey sprey sıkarken biraz gerilirsek, sen şey yapmana gerek yok. Yani ben böyle yaptıktan sonra gerilir şey yap ten. Oha. Tamam.
Tam işimizi bitirdik dedik. Bak geldi. O zaman ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. Hiç önemli değil. Hemen aldık. Buranın da şeyimizi bu. Yani peçeteyi iyi ki oraya sağlamca koyduk. Evet, hemen doldurdu burayı. Hallettik onu da. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Şu şey olayından bahsetmek istiyorum. Yani tamam burada şeyimiz olabilir. Yani tamam biz tedarikliyiz böyle bir akıntıya bilmem neye ama burada en önemli olanı şeydir. Heh. Yani şeylerde şöyle bir ürostomili hastalarda bakım yaparken bakın şu kateter, bunu şu ucunu şuradaki kendi suyu var, böyle yağlayıp steril hale getirip bu ucunu buraya sokarsak böyle bu ucunu da zaten çöp poşetine getiririz. Akıntı buraya gelecektir. Sıvı olduğu için hiçbir engel olmadan ondan sonra bakımı siz saatlerce sürdürebilirsiniz. Çünkü bu şu an mesela cildimiz tahriş olmadığı için bunda bir gerek yok. Eğer fazla süresi yani cildi havalandırmak için süreyi fazla uzatırsak, ne kadar çok uzatırsak o kadar çok faydası olur. O zaman ne yapacaksınız? Hemen bir tane medikalden kateter alacaksınız. Şu ucunu buraya 3-4 santim sokup bir ucunu da çöp poşetine getirip ondan sonra bakımı böyle saatlerce sürdürebilirsiniz. Ürostomili hastalarda yani şeyin gaytanın ne zaman geleceği yani hiç belli olmadığı için ben böyle bir yöntem deniyorum. Evet, hemen bir kere daha bariyer yapıcı spreyimizi sıkıyorum. Evet. Bu arada şöyle yapalım. Ben hemen keseyim.
25.
25 milim hemen şöyle az bir şey, küçük bir şey. Hemen şöyle bir şey yapalım. Allah, la ilahe illallah.
Evet. Bağırsak etrafında asla boşluk kalmayacak. Ürostomilerde kesinlikle asitik oranı birazcık yüksek olduğu için kesinlikle cildi yakar ve tahriş eder. Önünü alamadığınız şeyler meydana gelir. Onun için hemen şimdi ben yaptıktan sonra size göstereceğim. Hemen pastamızı süreceğiz birazdan. Pastamız her zaman için söylüyorum. Şimdi de söyleyeceğim. Pasta yapıştırıcı değildir. Pasta bariyer yapıcıdır. Pasta adaptörün buralarına sürülmez. Asla sürülmez. Sadece kestiğiniz yer şuraya çok az bir şekilde. O da diş macunu gibi löp löp de sürülmez. Çok az bir miktar. Ben size sıktığımı göstereceğim. Miktarlarını siz de ona göre şey yapacaksınız, sıkacaksınız. Bunları çünkü asitik pastada da asitik oran olduğu için kader arkadaşlarımız adaptörün her yerine yapmış, yapıştırıcı diye bize diyor. Hastanede öyle söylediler diyor. Onun için yapılan yanlışları lütfen siz yapmayın. Hemen düzeltiyorum kenarlarını şöyle. Bu kadar basit. Az bir şey. Hemen buraya bak. Şurada biz zaten bariyere bir spreyimizi sıktık. Bak. Cırt cırt. Şu ses olduktan sonra mesele yok demektir. Hemen adaptörü uygularken cildi birazcık gerdiriyoruz. Kendi elimizle. Şöyle kenarlarını hafif baskı uygulayarak hem pastanın fazlalıklarını alıyoruz hem de yapıştırmış oluyoruz. Hemen şöyle. Muhteşem oldu. Yan taraftakiler flaster, buyurun. Flasterleri de yan tarafta eğer yaparken cildi gerdirip cildi gerdirdikten sonra şey yapıyoruz.
Ayşe.
Bakımı yapıyoruz.
Sana olsun.
Hemen şöyle. Bunu da cildi gerdirerek yapacağız.
Diğer geldikten sonra torbasını şimdi uygulayacağız. Torbasını uygularken torbanın daha rahat yapışması için sizin evde vazelin olur, arko krem olur. Hemen az bir şey elinize alın. Şu şeyin adaptörün çıkıntılarına böyle yaparsanız bunu hatta şey de yapabilirsiniz. Torbanın şu girintilerini de yapabilirsiniz. Size çok rahat bir şekilde problem çıkartmadan yapabilecektir. Hemen aşağıya ilk önce tutturup yukarı doğru sıvazlayarak yaparsanız pıt pıt sesleri duydunuz değil mi? Ondan sonra bak istediğiniz kadar direksiyon gibi çevirebilirsiniz. Bu muhteşem bir şey oldu. Harika.
Elinize sağlık.
İşte bu kadar böyle güzelce, eğlenceli eğlenceli şey yaparsınız. Bütün kader arkadaşlarımıza sağlıklı, hayırlı, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.